Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bakırköy ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize 31 Mart 2024'te yapılacak olan yerel yönetim seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Yanındayız. 31 Mart 2029 yerel yönetim seçimlerinde İBB'de oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
2024 seçimlerinde
6 ay sonra belediye seçimi var, evet.
vallahi şu anda İmamoğlu var. Devam ederse herhalde yine ona vereceğim.
Ekrem İmamoğlu. Peki abi yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Değil misiniz hayattan?
Çok memnun değiliz aslında.
Kimi vereceğim?
Evet.
Kim var?
Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. AK Parti'ninki de Murat Kurum, Murat Aydın, Tevfik Göksu'nun adı geçiyor.
Evet.
Siz bir oyunuz var, birisine şapadan vurun.
Ekrem İmamoğlu'na vermeyeceğim kesin.
Kesin. Ha, peki kime vereceksiniz?
Evet. Onu da düşünmedim daha yani.
Daha önce verdiniz mi Ekrem'e hiç?
Hayır.
O zaman da hiç vermedi. Kaybı yok.
Hı?
Kaybı yok. Daha önce de vermemesi.
Vermedim, yok. Vermeyeceğim de.
Belli mi kime verecek? Kararsız mı yazalım?
Karar.
İBB'de şu an için geçen seçimde Ekrem İmamoğlu'na vermiştim. Lakin Ekrem İmamoğlu'nun yapmış olduğu hal ve hareketler, tavırlar. Daha önceden ya şimdi İstanbul'u sel götürürken, ondan sonra İstanbul'da felaket olurken tatildeyim diyor.
Mesela ne hoşunuza gitmedi efendim?
Ya biz şunu diyoruz, İstanbul'a ve Türkiye'mize yararlı bir şekilde olacak bir aday bekliyoruz. Şu an İstanbul Belediyesi'ne gelecek olan aday parti olarak değil, kişi bazlı olarak. Çünkü hizmet etmek isteyen varsa hizmet eder. Etmek istemeyen...
Abi CHP'nin adayı %90 Ekrem İmamoğlu, AK Parti'nin adayı da Murat Kurum, Murat Aydın ve Tevfik Göksu'nun adı geçiyor. Şimdi pas geçebilirim de diyebilirim buna. Söylemek istemiyorum.
Ya şöyle bir şey, şimdi eğer CHP'nin adayı başka biri olsa bir ihtimal yine CHP'ye veririm ama Ekrem İmamoğlu'yla olmaz diye düşünüyorum.
Kararsızım şu an. Gülen yüzünüz eksik olmasın abi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Rabbime şükür olsun. Biraz evvel hastaneden çıktık.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
31 Mart seçimlerinde hangi belediye başkanına oy vereceksiniz? Büyükşehir'de. Hangi partinin adayına?
Ben AK Partiliyim ama CHP'ye vereceğim.
AK Parti. Neden böyle bir değişiklik? AK Partili mi CHP?
Ben değişiklik değil, şimdi lafı çarpıştırma.
Yok yok, yani ne için AK Parti yapamıyor diye mi?
Yok yok, tövbe yapamıyor diye bir şey yok. Muhalefet de şart da onun için.
Ha, muhalefet biraz canlansın diye.
Tabii.
Tamam. Yaşam doğru.
Muhalefetsiz olmaz.
İkamet neresi? Hangi ilçede oturuyoruz?
Burada.
Bakırköy'de.
Birincisi ben burada kalmıyorum. Almanya'da kalıyorum.
Tamam.
Ben buraya gezmeye geldim.
Oy hakkın olsaydı kime verirdin?
Düşünürdüm. Şimdi Kararsızım.
Kararsız. Peki hoş geldiniz.
Eyvallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi diyelim, iyi olalım.
Eyvallah. 31 Mart seçimlerde hangi partinin İBB adayına oy vereceksiniz efendim?
Oo, gizli bir soru.
Eyvallah. Gizli bir soru bende kalsın, söylemek istemiyorum.
Şimdi, Hepsi cevap bende kalsın.
Hepsi cevap. Eyvallah.
Daha karar vermedim.
Kararsız.
Kararsızım.
Yarın olsa?
Yarın olsa
CHP'ninki Ekrem İmamoğlu muhtemelen. AK Parti'ninki de 3 tane isim geçiyor. Murat Kurum.
işte daha aday belli değil. Yani AK Parti'nin adayı belli değil. Yani ben hizmet edecek olana vereceğim.
Adaya göre Şu an kararsız yazalım.
Tabii.
Okay.
Good.
Good, very good.
You are a student or tourist? You are student?
Yeah. No, tourism.
In here?
Yes.
Yeah. When you come to Istanbul?
Bahçeşehir.
Bahçeşehir. Okay. İBB'de.
Ya ben çok fazla karışmıyorum ama AK Parti olabilir.
AK Parti olabilir. Peki ikametiniz neresi? Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Bayrampaşa.
Bayrampaşa. Partinin İBB adayına vereceksiniz.
İmamoğlu CHP'ye.
İmamoğlu'na. Kazanır mı efendim İmamoğlu?
Kazanır.
İkametiniz neresi?
Bakırköy.
Bakırköy.
O da şeyden sizi tanıyorum. Ben Ankara'dan geldim.
Olsun, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ankara'da mı yaşıyorsunuz?
Ankara'da yaşıyorum. Gezdim bir iki günlüğüne gezmeye geldim.
Videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum ben seni, beğeniyorum da hatta.
Çok teşekkür ederim.
Bazen de yorum atıyorum yani.
İyi, nasıl buluyorsunuz?
İyi, fena değil yani de durumlar karışık yani.
Çok teşekkür Evet, Ankara'nın hangi ilçesindesiniz efendim?
Etlik'teyim.
Etlik'te, çok güzel. Abi bu pazar günü seçim olsa İstanbul'da olsaydınız Büyükşehir'de hangi partinin adayına oy verirdiniz?
Abi ben şeye verirdim. Şimdiki başkana veririm.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na.
Tamam. Yaş
Abi ben kullanamıyorum ya.
Kullanamıyorsun.
Harbi.
Peki yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Kötü abi.
31 Mart İBB seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına kullandınız efendim?
Hepsinin bir ara yine söylemiştim sana, değil mi? <laughs> Hatırladım.
Yaşam, geçim.
Abi şimdi onu anlamak için yani illa kafanın çok çalışmasına gerek yok.
Zor mu, kolay mı, Abi uçuyoruz diyorlar.
Şu anda mesela Şu anda ben parayı elimi cebime sokuyorum, paranın yerine böyle. <laughs> Nasıl baba?
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz.
31 Mart seçimlerinde reyinizi hangi partinin İBB adayına vereceksiniz efendim?
31 Mart seçimlerinde oyumuzu CHP'nin adaylarına vereceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarına.
Evet.
Neden CHP efendim?
CHP'de hırsız yok.
Peki. Kim olur efendim?
Eşimler atar soruyor olur.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Çok zor.
Uçmuyor muyuz?
Uçmuyoruz. <laughs> Düşüyoruz.
Bilmiyorum o
Kararsız.
İBB seçiminde Büyükşehir'de
Büyükşehir'de.
Düşünelim. Hizmet yapan kimse ona vereceğim.
Yarın olsa mesela şu an kim yapıyor?
Verdiği sözleri tutmayan bir adam var İstanbul'da.
Tamam, sizi bir kime vereceğim onu söyleyin. AK Parti mi?
Vermeyeceğim, şu an bir kararım yok.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne hangi partinin adayına oy vereceğiz?
Ya bu adama zaten 20 senede verdiler, AK Parti'ye verdiler.
AK Parti'ye. Tamam.
Daha önce de AK Parti'ye verildi.
Büyükşehir evet yaptı. 94'ten 2019'a kadar.
Nasıl yaptı?
Tamam.
Efendim Başakşehir'i Şampiyonlar Ligi'ne oynattı. Efendim yapmadığı şey kalmadı. Bu İmamoğlu kötü bir şey mi yapmış yani? Ne yapmış bu İmamoğlu?
Sizden önceki dedik İmamoğlu bir çivi çakmamış 4 yılda, 4,5 yılda.
Onların gözüne çivi çakacaksın ki diyecek ki benim gözüme çivi çakıldı.
Anlamıyorlar mı?
Anlamıyorlar. Anlasalar zaten böyle konuşmazlar ki. Yahu siyasetten anlasalar böyle konuşmazlar.
Anlamıyorlar.
Ya İmamoğlu zaten, ya şu taksi olayı görmüyor musun?
Evet.
İstanbul'da taksiye binemiyoruz. Taksi yok.
20 sene UKM'ye getirdi, onaylamıyorlar.
Niye çıkarmıyorlar?
Çünkü rantları var.
Engelliyorlar ama bizim millet ya şimdi aptal mıdır, gerizekalı mıdır? Bunu da anladığım yok. Ya biraz gözünüzü açın da kardeşim ya.
Abi oyu İmamoğlu'na mı yazalım?
Herhalde İmamoğlu ya, başka var mı ya?
Kazanır mı meclisle beraber?
Ya kazanmazsa zaten yazık günah yani.
Yazık.
Bir şey adam çalışıyor, ediyor, kılıyor. Ha, evi belediyeler mesela atıyorum.
Bursa.
Bakırköy Belediyesi, bilmem ne belediyesi. Bunlara iktisası kardeşim.
Çalışmaya geleceksin.
Yani.
Efendim merhaba. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Daha önce Eminönü, Üsküdar, Bakırköy, tekrar Bakırköy. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun.
Ben iyiyim çok şükür.
Efendim önümüzde bir yerel yönetim seçimleri var. 31 Mart 2024 Allah'tan bir mani olmaz ise AK Parti ve CHP bayağı İstanbul'a asılıyor. Birisi kaybetmemek, birisi kazanmak için. Siz oyunuzu kime vereceksiniz? Seçim nasıl geçecek?
14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı seçimi olduğu zaman ben yine bu meydanda bana mikrofon uzatmıştılar. Ben o zaman söylemiştim. Seçimin sonucu bellidir. Net ve bellidir demiştim. Cumhurbaşkanımız %52'ne kazanacak. Hem de 3 tane kanala söyledim. Burada da yine söylüyorum. Seçimin sonucu net ve bellidir.
İBB'de.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda AK Parti'nin adayı kim olursa olsun Allah'ın izniyle kazanacak.
Neye güvenerek bunu söylüyorsun?
Neye güvenerek bunu söylüyorum? Peki.
Sokak anketleri şu an öyle demiyor. Şu an için.
Hep öyle eskide de %60 bütün anketler sokaklardaki herkes kime mikrofonu uzatsaydı patates soğan güle güle Erdoğan seçimi %60'la kazanıyor, %65'le kazanıyor. Kesin kazandık. AK Partililer hazırlığını yapıyorlar.
Yok, bizim sokakta öyle demiyordu. Ben onlara diyordum böyle değil. Çantada keklik değil diyordum. O bazıları evet.
Sen değil ama herkes diyordu yani %60'la kazanıyoruz diyorlar.
Anketler bazıları söylüyor, evet.
Bakın Ekrem İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı?
Tek bir tane sayılacak hizmeti var mı?
Var.
Yok.
Var.
Ne mesela?
Diyor ki Sayın Kadir Topbaş döneminde 6,5 kilometre metro yapılmış, bende 12,5 yapılmış diyor.
Yalan konuşuyor. Ben ona sorayım o zaman. Çok iddialı geldi belediye başkanlığı seçim propagandasını yaparken. Ne dedi? Bize İstanbul'u verin. Dünya görsün ki İstanbul'da kentsel dönüşüm nasıl yapıldığını görsünler. Peki ben ona soruyorum. Rahmetli Kadir Topbaş dönemde 33.600 küsür bin konut yapılmış halka
Ama Kadir Topbaş 20 yıl yakın yaptı.
20 yıl yapmadı. O.
4 yıl yaptı. Tabii 15, 13 yıl, 15 yıl yaptı.
Hayır.
3 dönem seçildi.
13 yıl. 13 yıl değil mi?
Evet.
Kaç bin konut yaptı? 40 bin konuta yakın bir konut yaptı İstanbul'da.
Kiptaş.
Tabii Kiptaş. Araştırın internette, girin araştırın.
Evet.
33.600 küsür bin konut yapmış, teslim etmiş Kadir Topbaş. Peki Ekrem İmamoğlu bu kadar iddialı geldi değil mi? Kaç bin konut yapsa çıksın da açıklasın.
Yani yıla kaç gelmiş? 30 bin yapsa o 10 bin gelmiş yıllık.
10 bin gelmiş. Ekrem İmamoğlu tabii internette girin bakın, ben girdim araştırdım, çok net söylüyorum.
Bu da yapmıştır. O kadar. 5 dönemi 10 bin, bu da o kadar yapmıştır.
5 dönem yok. Kadir
5 yıl, 5 yıla işte 33 bin olduğuna göre 15 yıla 10 bin oluyor 5 yıl.
10 bin. İmamoğlu kaç yaptı? Emin ol 300 yani 1000 tane konutu yok ya.
Var var.
Yok yok 1000 konut yok.
Abi Silivri'de bir kere yaptık o kadar diye. Bende var.
Abi yok, çıksın resmi olarak açıkla.
Şimdi Bakırköy'de 400 konut yapılacak.
Ya İmamoğlu ne hizmetlerini ben sana sayayım mı?
Evet.
Yapraklar kendisini alkışladı. Tatile gitti. Kayağa gitti. Bilmem ki 14 yaşında kızımın hayatını ıskalayamam. Bilmem ne bol
Peki yanlış anlamazsanız ben yani Ekrem İmamoğlu'nun avukatı değilim. Sırf sohbet olsun diye söyleyeyim. Kendisi anlatırken 4. yılını dedi ki 401 anneye ücretsiz seyahat. Yakuplu ve Kemerburgaz ormanlarını halka açma. Aynen, evet, aynı anda 10 tane metro.
yapmış bunları. Hı hı.
Ali Beyköy Eminönü tramvayı dedi %45 yapmışlar, 55'ini yaptım, yere kazık çaktım açtım dedi.
Hayır orada değildi. Ali Beyköy Eminönü yani Okmeydanı ne diyorlar oraya? Unkapanı'na kadar olan kısmı %90'ı bitmişti. Sadece yüzeysel olarak çevre düzenlemesi kalmıştı. İmamoğlu 4 senede burayı zor bitirdi. %15'ini zor bitirdi. Bir de açtı. Geri kapattı. 750 yani Unkapan'la Eminönü arasında 750 metre, 750 metrelik bir yolu 2 senede bitiremedi.
Efendim daha ben söylüyordum, bitmedi daha benimki bitmedi. Dedi ki benden önce İBB'nin öğrenci yurtları yoktu. Ben 13 tane öğrenci yurdu, 5000 tane öğrenci hizmet görüyor.
Ya çıksın çıksın anlatsın.
Bunu söylüyorum dedim.
O zaman madem bu kadar iddialıdır yapmış mı?
Anlatıyor dedi.
Tevfik Saat Cansu Göksu'na çıksın canlı yayına ispatlasın. Desin ki ben bunları resmi belge bunlar ben yapmışım hepsini ispatlasın.
Söylüyor. Fox TV'ye çıktı.
Çıkmıyor meydana.
Halk TV anlattı.
Hayır öyle değil, öyle de çıkar Fox TV onun kanalı istediğin gibi atar tutar.
Öbür kanal. Anlattı orada işte.
Hayır atar tutar orada. Ben de diyeyim ki Tevfik Göksu'na çıksın canlı yayına çıksın icraatlarını anlatsın Tevfik.
Evet. Ama Tevfik Göksu bir ilçe belediye başkanı, ben büyükşehir belediye başkanıyım. Ben niye onunla çıkayım diyor.
Peki yarın belediye başkan adayı olduğu zaman karşısına çıkacak mı? Televizyonda çıkıp tartışabilecek mi? Ben de şunu söylüyorum bakın. Eğer HDP olmasaydı var ya İmamoğlu, bugün İmamoğlu diye bir şey yoktu ki. HDP destek vermese nasıl kazanacak?
Ya MHP'de olmasa da AK Parti olmuyor. Böyle söylerim efendim.
Olur mu? Eskide son iki dönemdir MHP AK Parti'nin yanında. Önceki dönemler AK Parti hep İstanbul'u almadı mı? Hepsini aldı. Her dönem aldı.
Ama o zaman ekonomi böyle değildi.
Ankara'yı aldı.
O zaman iyi yönetim yönetiyordu. Ekonomi iyiydi, hukuk iyiydi, adalet iyiydi.
AK Parti'nin bu kadar başarılı olması yerel yönetimlerden dolayı değildir.
Evet.
Bağcılar AK Parti'nin belediye başkanlığı çok ciddi bir şekilde başarılı oldukları için Erdoğan da bunlar ekmeği yiyor. Bir de yanında Erdoğan karizmasını, liderliğini eklediğinde 21 yıldır iktidardadır adam. Kaybetmiyor.
Peki efendim siz AK Parti bu kadar savunuyorsunuz. Her şey güllük gülistanlık mı? Yani kiralar, bir ekmek 8 lira olmuş, bir kilo peynir 300 lira olmuş, bir kilo kıyma 400 lira olmuş. Yani hiçbir kötü bir şey yok.
Ya ben sana bahsedeyim.
Tamam iyi iyi diyelim.
Geçen gün burada Bakırköy'de, bak özellikle Bakırköy'de bir yerdeydim. Bir mekanda, tamam mı?
Tamam.
Bir eşya satılıyordu. Ben de girdim bir şey aldım. Tamam mı? Bakın. Bir iki tane bayan geldi. Bunun fiyatı kaç para? 1000 lira dedi. Bak 1000 lira dedi.
Ürün evet.
Ürünü 1000 lira dedi. Dedi ki 1000 lira yaparım. Neyse bayanlar almadı gitti. Sonra bir tane arkadaş geldi. Arkadaş dedi ki bunun fiyatı ne kadar dedi, 1500 lira. Ben de oradayım. Gözlerime inanamadım ya. Şaka gibi yani.
Niye öyle peki?
Bir dinle sonucunu söyle. 2 dakika kısa söyleyeceğim. Adam baktı baktı inceledi. Ya dedi 1250 yap da alayım. Ben de müşteri yani mal sahibine dedim ya ver dedim abi dedim 1250. Hemşerim dedim al 1250 olur. Adam dedi sen benim işime karışma dedi.
Evet.
Ben de orada bir ürün almıştım tamam mı? Bekledim. Adam en son dedik abi 1350 olsun. Yok dedi 1400'den aşağı veremem. Yine ki dedi burada 100 lira para kazanıyorum bakın. Ya gözümün önünde bunlar cereyan etti.
Gözünüzün önünde.
Bak istersen isim de verebilirim yani.
Evet. Yani vatandaş mı kötü niyetli?
1100 ya gözlerime şahit oldum diyorum bak. Adamı 1400 lira sattı. Bak kadın alsa pazarlık yapsa belki 800'e verecek. Ama adam geldi. Adama bir baktı 1500 lira çekti bak. Erdoğan mı dedi 1500 lirası 1400 lira sat bu adama. Affedersin. Bu millet bu muhalifler özellikle var ya affedersin osursa diyecek Erdoğan bize osurun dedi biz osurduk. Ya böyle bir şey olur mu? İnsanda vicdan, ahlak diye bir şey yoksa Erdoğan'ın kiraları yükseltiyor. Erdoğan'ın piyasaları yükseltiyor. Bak su burada 6 lira gel buraya 15 lira. Burada bir yerde de 10 lira. Ya bunu Erdoğan mı yapıyor ya? Bizde para yok kardeşim. Orada oturuyorsun ama ben görüyorum 60 lira kahve veriyorsun, 30 lira çay veriyorsun. Verme.
Ona da cevaplar. Ev, araba alma şansım yok. Bari kahvede oturup bir çay içeyim diyor.
O zaman geleceğini kaybediyor. Üretken olacaksın, çalışkan. Biz de gençken var ya ben gece gündüz çalışıyordum, simit satıyordum, ayakkabı boyacılığı yapıyordum. Bir de lokantada bulaşıcılık yapıyordum ya. Çalışacaksın ya. Şimdiki gençlik çalışmıyor. Ben sana bir şey mi? Emin ol şimdiki gençlik çalışmaz. Arabam var mı? Boş ver arabayı. Yok. Şimdiki gençlik var hamdolsun. Şimdiki gençlik gerçekten çalışmaz. Şimdi gençlik baba parasına alışmış. Baba versin marka ayakkabı giyeyim, marka telefon cebime takayım. Bunun var benim niye yok? Arkadaş biz çalışırken bak emin ol 18 yaşına kadar babam bana elbise alırdı. Babam gider getirdi elbiseyi ben giyerdim. Kabul edip giyiyordum. Çünkü babam karşı çıkamıyorduk. Şimdi gençlik öyle değil. Hepsi marka. Hepsi diyor ki benim ayakkabım marka olsun, şortum marka olsun, tişörtüm marka olsun, pantolonum eşi bilmem şey maviden olsun, bilmem nereden olsun. Ya arkadaş önce bir
Çok mu lüks gençin marka bir ayakkabı istemesi?
Avrupa böyle değil bak. Avrupa 11 ay bak Avrupa'da 11 ay.
Abi ben Nisan ayında Amerika'daydım.
Tamam.
Tamam mı? Oraya ülkemi temsil etmek için gittim yarışmada. Anlatıyorsun böyle ama insanlar için orada bunlar dert değil. Senin lüks dediğin şey zaten lüks olan bir şey değil. Adam orada onu beğenmiyor, giymiyor zaten. Bunun sebebi ekonomik farklılıklar.
Adam orada nasıl giymiyor onu?
Sen eğer o 60 liralık dandirik kahveyi ülkendeki gence fazla görüyorsan zaten sıkıntı buradadır abi, değil midir?
Neden ben sıkıntı görüyorum biliyor musun?
Neden abi?
Bak dinle beni.
Tam dinliyorum.
Avrupa'da insanlar 11 ay sabah akşam çalışır, akşam işte döndü mü evine gelir. Kahve gitmez, sosyalleşmez, boşuna para harcamaz. 11 ay çalışır. 11 ay sonunda 11 ay tatile çıkar, 15 günü gelir ülkesinde geçirir. Yani kazandığı parayı senin her gün harcadığı parayı adam 11 ayda biriktiriyor. Sonra gelip burada yiyip içiyor, kılık kıyafetini de alıyor, ayakkabısını değil. Orada yok.
Abi sen hangi ülkeden geldin?
Almanya'da. Boş versen benim.
Abi.
Avrupa'da böyle bir yaşantı yok.
Abicim nasıl yok ya Avrupa'da böyle bir yaşantı?
Akşama kadar Avrupa'da
Bu adam gitti bütün Avrupa'yı gezdi abi.
Geçen
Yani şu an sadece yaptığın şey manipülasyon. İnsanlar orada bunları ileri şeyler olarak görmüyorlar.
Geçen niye çalışmıyorsunuz?
Abi çalışıyoruz, çalışmadığımız nerede?
Hem okuyun hem çalışın hem üretken olsun. Baba da beklemeyin ya.
Abi sen şaka mı yapıyorsun? Ben zaten ülkemi temsil etmek için gittim oralara.
Tamam sana
Ben zaten çalışıyorum. Ben zaten bir şeyler üretiyorum. Allah'ın izniyle de yani mühendislik fakültesine de gideceğiz.
şikayetin ne?
Benim şikayetim ne biliyor musun abi? Senin o 60 liralık kahveyi buradaki insanlara fazla görmen. Ayda yılda bir toplanıyoruz. Nereye gitsek de 40 saat düşünüyoruz.
Sen de Avrupa
Neden biliyor musun? Abi bir dakika beni bir bitirmeme izin ver. Gitmediğimiz yer kalmadığı için düşünmüyoruz ama en ucuz nerede yiyebiliriz, içebiliriz diye düşünüyoruz. Sen diyorsun ya babalarınızdan para istiyorsunuz diye. Ben babamdan para isterken utanıyorum zaten abi. Ama neden? İstemek zorundayım. Çünkü bu devirde artık bir öğrencinin... Bak sana çok basit bir mantık yapayım mı abi? Objektif konuşalım olur mu? Anlaşalım. Bu 60 liralık kahve vesaire mevzusunu geçelim. Şimdi diyelim ki ben üniversiteye gittim. Üniversiteyi okudum. Üniversiteden mezun olduğun zaman senin bulabileceğin işler ortalama asgari ücret. Asgari ücrette geç 15 bin lira para versin sana. Bakırköy'de kiralar ne kadar abi?
Sevgi ailenle beraber yaşamıyor mu?
Abi ailem olmadığını varsay. Herkesin ailesi olacak diye bir kural mı var?
Evleneceğim diyor mesela. Üniversite
Evlenmek istiyorum. Eşim de çalışıyorsun, ben de çalışıyor olayım.
Ne iş yapıyor? Eşin çalışıyorsa 15-15 30 bin lira.
15-15.
10 bin kira versin 20 bin lira para kalıyor. 20 bin de yersen 10 bin kalır. 5 bin kalsın. Nasıl geçinmiyorsun ya?
Abi şaka mı yapıyorsun?
O 30 bine geçinmiyor musun?
Abi Allah aşkına gidelim şu markete.
Geçinmiyor mu?
Peynirin kilosu olmuş 300 lira abi.
Yeğenim bak bir şey söyleyeyim. Yeğenim bak dinle beni.
Eğer günlük sokakları gezersen, günlük kafeleri, lokantaları, mağazaları gezersen, senin hesaplamadığın günlük 100 lira harcarsan ayda eder 3000 lira para. Eğer bunu kısarsan 3000 lira parayı boşa gitmez, bir yatırım yaparsın ya. Eskide biz böyle yapardık.
Abi biz de yapıyoruz. Al bak açayım sana göstereyim. Ben cebime ne kadar para geçerse hepsini atıyorum, burada yatırım yapıyorum zaten.
Tamam, ben seni kastetmiyorum bak. Seni bunu yapan gençler var.
Abi.
Gençler bak
Artık gençler geçinemez, ev araba alamaz mı diyorsun? İddian mı?
Abi bak alamaz abi, nereye alıyor? Bak abi sen
ben Erdoğan'ın yerine olsam var ya. Bak ben Erdoğan'ın yerine olsam ne yaparım biliyor musun?
Erdoğan'ın yerinde olamazsın.
Bak ben Erdoğan'ın yerine olsam ne yaparım? Bugün Erdoğan ben olsam Erdoğan'a ne derim? Ben şurada da söyleyeyim.
Abi genci ikna et, alamam diyor.
Ben ona ne derim biliyor musun? Sayın Cumhurbaşkanım, Allah rızası için. Allah rızası için ben burada geçinemiyorum. Geçinemem, evlenemem, araba alamam, daire sahibi alamam. Benim önümü aç. Ben Avrupa'ya gideyim. Avrupa'ya gideyim, ben orada bir saniye dur, sözüm bitsin.
Yok abi biz gidemiyoruz. Siz yıllar önce gitmişsiniz, almışsınız vizeleri.
Hayır hayır bir saniye. Ben seni demiyorum bak.
Bize vize vermiyorlar abi, haberin olsun.
Tamam okey. Ben işte diyorum ki vize versin diye. Allah rızası için Cumhurbaşkanım ne olur ya. Kapıları aç. Bu gitmek isteyenler önünü aç. Bir gitsinler orada 2 ay çalışsın.
Erdoğan'ın açması önemli, Almanya'nın açması lazım, açmıyorlar.
Hayır ben sana bir dakika söyleyeceğim sana. Sonra geleceğim. Burada gitmek isteyenler gittikten sonra da Allah aşkına vatandaşlıkta çıkar.
Abi
Gitsinler orada olsunlar bakayım mutlu olacaklar mı?
bu kadar kötüyse orası, sen niye orada yaşamıyorsun?
Kazanabilecekler mi? Geçinebilecekler mi ya? Ben mi?
Efe dur bir dakika lan.
Ben burada huzurluyum, mutluyum, keyifliyim. Bayrağım altında yaşamakta da gayet onurluyum. Niye şikayetim yok?
Biz de onurluyuz abi. Allah'ıma şükür.
Tamam yani geçiniyorum ben. 57 yaşındayım, geçiniyorum. Hiçbir şikayetim yok.
Allah'ını seversen farkında mısın? Herkes korkarak konuşuyor. Niye kork? Yok öyle bir şey, hakaret etmediği bir şey düşünme. Sen sosyal medya yasasının ne olduğunu biliyor musun? Sosyal medya yasası şu. Sen çıkıp devletle ilgili bir şeyi böyle koyarsın. Yok ben sana aslını söyleyeyim ben sana. Dinle bir. Bak yok yok yok. Sosyal medya yasası şu.
Yok abi.
Sen devletle ilgili bir sırrı ortaya çıkartırsan, onun bir açını söylediğinde ortaya dinle beni bir one minute. Söylediğinde onu ve bu doğruysa devlet diyor ki hayır bu yalan diyor. Seni götürüyor merkeze, yaptırıyor bir şey, anladın mı?
Benim
Ama aslında bu doğru. Doğru bir şey.
arkadaşlarım Cumhurbaşkanı'na hakaret davası ediler abi. Dedikleri hiçbir şey yok. Sadece eleştirdiler Cumhurbaşkanı'nı. Politikası yanlış dediler.
Cumhurbaşkanı eleştirdiği zaman dava açılıyor. Bak gelin binlerce insan dava açıyor.
Yok abi bir tek Cumhurbaşkanı değil. AK Parti ile ilgili bir şey eleştirildiğinde herkes dedi ki beni de abi kapıya geldiler ya.
Kamu davası yiyorsun abi. Kamu davası.
İsmini bilmiyorlar, aldılar beni de içeriye ya. Gittim ifade verdim, çıktım dışarıya. Hani ya ben Bakırköy'de oturan bir insanım. Sümerbank'tan bahsetti ya. Ben Sümerbank Süleyman Kordon ne olayım buradan? Ben babadan zenginim. Ama ben bile ekonominin kötü olduğunu söylüyorsam hala. Bak abi telefonla çıkartırım ben sana. Ben bile ekonominin kötü olduğunu söylüyorum sana. Açık açık söylüyorum.
Tuzum kuru ama buna rağmen söylüyorsun.
Abi son bir şey diyeceğim, gideceğim.
Tuzun kuru, doğruyu söyleyeceğim. Belki de yarın gelip beni içeri alacaklar. Biliyorum bunları söylediklerim için. Abi mevzu bu, anlatamıyorum.
Bir şey söyle bir saniye dur.
Bak ben bir şey söyleyeceğim ya.
Ya bir de dur şu bir dakika.
Tayyip Erdoğan'ın bak ispatlayacağım.
Bir dakika dur ben sözümü söyleyeyim sonra.
Sen çok konuştun sen.
Bir dakika dur.
Sen çok konuştun.
Şu sözümü bekle.
Ben ispatlıyorum. Tayyip Erdoğan'ın diktatörü oldum. Ben söylüyorum, korkmadan söylüyorum bak. Korkmadan diktatör değil mi? Bak bir Diyarbakır anneleri var, Cumartesi anneleri var.
Diyarbakır anneleri Kürtleri bölmek için. Bu cumartesi anneler de annedir. Faili meçhul çocuklardan kayıp olmuş çocuklarda 70 yaşındaki kadın geliyor. Ya diyor benim torunumun kemiklerini verin. Mezarını belli edeyim, dua edeyim diyor. Gidiyor polis al sana torunun kemiklerini diye suratına biber gazı sıkıyor. Bacaklarına jop vuruyor.
Ayrımcılık mı var?
Evet.
Ayrımcılık mı var?
Aynı her zaman yıllardır cumartesi anneler joplanıyor, biber gazı vuruluyor, tutuklanıyorlar ve karakola götürüyorlar, işkence görüyorlar. Niye cumartesi de anneler anne değil de Diyarbakır'ı anneler anne?
Ayrımcılık mı var anneler arasında sizce?
Hala da gene var he?
Anneler arasında ayrımcılık mı yapılıyor?
Ayrımcılık değil.
Erdoğan'ın diktatörlüğü nasıl çıkarttı merak ettim.
Evet, bak diktatörler olmasa o cumartesi annelerin biber gazı suratına sıkamazlar.
Diktatör mü? Bir saniye, diktatörlük.
Bak.
Çocuklarına değil, torunlarına dönüyor.
Tamam bekle, ben seni dinledim.
Evet.
Diktatörlük nasıl bir şeydir biliyor musun? Diktatör eğer bak bugün hepsi diktatör olsa var ya, sen bugün bunu Erdoğan'a diktatör diyemezdin.
Bak bunlar diyor ya. Bak bunlar diyor ya CHP gelemedi, gelemez. Ne de gelemez. Eğer bu ülke bugün böyleyse CHP gelemediği için böyledir. Bak 70 sene içinde, 70 sene içinde CHP iktidarı 3 senedir. Bak 70 sene içinde. Bu ülkenin bütün günahları CHP'ye, sevapları bu tarafa. Ya 70 sene, 3 sene iktidar olmuş ama bu ülkenin sorunları CHP'ye üstüne atıyorsunuz.
Kim hangi sorunları çözmüş?
Kim?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Çözmemiş mi?
İktidar olmadı ki çözsün.
Olduğu zaman ne yaptı? Olduğu zaman Kıbrıs'a çıktı. Değil mi? He. Evet. Kıbrıs'a çıktı. Ha, olduğu zaman Amerika ambargo koyduğu zaman Amerika Rusları kapattı.
31 Mayıs'ta oyunuzu İBB'de hangi partinin adayına kullanacaksınız efendim?
İmamoğlu'na vereceğim de.
Peki yaşam geç 15 bin.
Kiralar ne kadar? Nasıl geçecek?
İşte ben geçinmek istemiyorum.
Hırsızlık, gasp, orospuluk, kahpelik diye çıkıyor. Bu yüzden.
Efendim hoş geldiniz. Öyle mi? Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Felaket.
İyi mi kötü mü?
Daha da kötü olur.
Şöyle söyleyeyim. Benim telefonum alın abi bu. Klasik soru. Bakın ikinci elden bana geçen sene verildi bu. Herkes bana diyor ki kanka sen telefonunu ne zaman değiştireceğim? Ben çalışsam bile şu an öğrenciyim, 18 yaşıma bu sene girdim. Çalışsam bile benim param eve gidiyor. Benim her zaman param eve gidiyor. Ben kendime ödeyemiyorum açıkçası.
Ancak geçinmeyi. Telefonu soracağım.
Evet, telefona gelmiyor ki sıra. Kiralar var abi.
Diyor ki gençler 60 lira gidip kafe içiyorlar. 300 lira yemek yiyorlar. Sen kafe içtin mi 60 liraya hiç?
60 lira harcarım ama 300 lira harcayamıyorum ben abi.
Yok kafe, bir kafe 60 lira verdin mi kahveye?
Abi kahve 100 lira olmuş zaten. Evet, 100 lira olmuş abi. 40 yılda bir dışarı çıkıyoruz, onda da bir kahvemiz olsun diyoruz yani. Biz de tabii zor abi.
Zor mu yaşam? Bu sene seçmen olacaksın. Oyu kime vereceksin?
Bu sene mi? İmamoğlu abi.
Peki.
Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de çok şükür.
Sanki yabancı gelmiyorsunuz bana ama.
Vallahi bana da biliyor musun?
Eyvallah.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşımın doğum günü de.
Biraz açın.
Söyleyebilir miyim? Kübra doğum günü kutlu olsun. 19 yaşına girdi kendisi.
İBB'de kime oy vereceksin?
Ekrem İmamoğlu tabii ki de.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
CHP'ye kırgınız ama yine de vereceğiz oyumuzu mecbur.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Gitmiyor abi. Allah
AK İBB seçiminde oyunuzu hangi...
Teşekkür ederim.
Kardeş biraz... İBB seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına kullanacaksınız?
Ben oy kullanamıyorum da kullanmış olsam İmamoğlu'na veririm.
Neden kullanamıyoruz efendim?
Alman vatandaşıyım.
Ha. Peki yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor Türkiye'de?
Çok berbat.
Uçuyoruz diyenler var efendim.
Uçuyoruz diyenler Tayyip Erdoğan'ın damadı bir dönem dedi ki biz uzaya 4 şeritli yol yapayım desek bu halkımız bizi destekleyenler savunur.
Bir sefer alır, iki taksit halinde ödenir. Almanya'da, Avrupa'da, ya ben Avrupa diyorum, Almanya'da özellikle söyleyeyim. 3 ayda bir 300 euro motoruna göre, ağırlığına göre vergi verirler. Bak.
Ama araba kaç para orada?
Bir saniye, bir saniye.
O yalan söyleyeyim sana.
Hayır, değil, değil, asla değil.
Baba.
Almanya'da 3 ayda bir
Hüseyin Bey ben dinler misin? Ben bir dakika. 1900 bir dakika.
Ağzı. Karıştırma, oraya karıştırma.
Ben Almanya'dayım ben.
Yok, yanlış, yanlış.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Yanlış.
Ben de Almanya'da yaşıyorum, ben Alman vatandaşıyım.
3 ayda bir motoruna ağırlığına göre.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Sen kulaktan dolma yalan söylüyorsun. Kulaktan dolma yalan söylüyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Bak bir dakika.
Yuh sana be.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Alman.
Ben kendim Alman vatandaşıyım. Tamam mı? Bakın. Ben Türkiye Cumhuriyeti ama ben Alman vatandaşıyım.
Abi Almanya bizi kıskanıyor mu?
Türk vatandaşı değilim.
Bizi kıskanıyor mu Almanya?
Kim?
Almanya.
Almanya hiç kimseyi kıskanmıyor. Onu geçeceksin. Ama ben amcaya teşebbüs ediyorum. Tebeşir ediyorum. Şimdi Almanya'da 3 ayda bir vergi alınıyormuş falan. Onların hepsi yalan. Hepsi yalan.
Arabaya kaç ayda bir alıyorlar?
Ben size yıllık bir sefer vergi alınır. Tamam mı? Arabanın yıllık bir sefer vergi alınır.
Yıllık bir sefermiş.
Arabanın gücüne göre vergisi alınır. Gücüne göre. Ha, her arabada farklıdır. Ama şöyle yaparsın. Bunu ben kendimi söyleyeyim. Aracım da burada. Ben kendi aracıma yıllık ödediğim vergi miktarı, bir saniye, vergi miktarı 320 euro. Yıllık 320 euro vergi. 540 euro da sigorta ödüyorum. Bunu bir seferle mahsus olmak üzere ödüyorum. Ama bunu istiyorsam dörde böldürüp aylık 100-100 ödeyebilirim.
Toplamı TL vurduğu zaman kaç para ediyor?
TL'yi boş ver.
Parasına göre bu.
TL almıyor ki o.
Kardeşim, bir saniye kardeşim.
TL kazan.
Ya kardeşim bak yok. Ben sana şunu söyleyeyim. O zaman ben de sana şunu söyleyeyim. Bugün bir memur, bir işçi 11 bin lira maaş alıyor. Veyahut da bir 7500 lira maaş alıyor. Emekli.
Burada evet.
Burada 7500 lira.
Beyefendi o kadar alıyor.
Bir dakika.
Ya ben sana şunu söyleyeyim. 7500 lira kaç tane ekmek alıyorsun? Ben sana şunu söyleyeyim. Ben emekli değilim, çalışıyorum.
Ben ekonomik krizi savunmuyorum.
Ben emekli değilim, çalışıyorum. Ben kendi maaşımla, bir maaşla aldığım ekmek miktarı yıllık aldığım aylıkla 7000 tane ekmek alıyorum.
Sen araban kaç motordu? Sen 300 euro senelik ödüyorsun, onu söyle.
Ne? 2000 motor.
Göre.
2000 motor 1600, bir dakika. 2000 motor 1600 kilo. Tamam mı? 7 kişilik. Tamam mı? 7 kişilik. Mazda'da 5. 350 euro yıllık ödüyorum.
Bir şey dedin.
Sigorta.
Sigortası 520 de sigortası.
Sen
Tamam mı? Ha bir sefer 520 euro.
pardon.
520 euro.
Pardon hocam. Sana oradaki arkadaşlar mı aradı bu vergiyi söylediler?
Bakın. Ben de şunu söylüyorum.
Kim? Bir dakika hocam.
Ne söylüyorsun sen?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben de Almancıyım.
Bırakmıyordum.
Hamburg'da yaşıyorum ve bir dakika 28 sene kaldım Almanya'da, Hamburg'da ve sana bir şey diyeyim mi?
Hamburg'a çok git.
Türkiye'de bak şu anda Türkiye'de şirketim var. Millet birbirini kazıklama peşinde Türkiye'de ama Avrupa'da o yok. Almanya'da da yok. Bir dakika çalış mesaini alıyorsun. Bir dakika. Bir dakika hemen mesai yazıyor. Burada yazmıyor. Bak ben bile yazmıyorum. Şirket sahibi oldaydı.
Kamera arkasına ben bir arkadaş şu ikisine bir soru soracağım. Kamera arkası ama. Ben rencide etmek istemem ama. Bak.
Bir miktar. Ama şunu söyleyeyim. Benim maaşım bana yetiyor. Ama şunu söyleyeyim. Kulaktan dolma. Yok Almanya bizi kıskanıyor. Yok şu bizi kıskanıyor. Hiç kimse kimseyi kıskan. Onlar hepsi yalan. Ha şu amca telefonu isteyenler telefonu ağzına sokabilirim.
Bırakmam lazım.
Telefonumu soranlar da ağzına sokayım. Varsa veyahut da arkasına sık arkasına da sokabilirim. Hadi eyvallah.